Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Car Factory Tycoon oynuyoruz. O zaman haydi başlayalım. Araba Fabrikası Tycoon'a hoş geldiniz. Oyunun temellerini öğrenmek ister misiniz diyor. Hemen elbette diyelim. Burası senin fabrikan. Büyünün gerçekleştiği yer diyor. İlk arabanı inşa et diyor. Tamam, şöyle galiba. Hemen. Evet. Ve şöyle cam. Hemen şurada E'ye bastık. Evet. Bir daha E'ye bastık. Bu arada her şeyi aşama aşama yapmamız güzel olmuş. Şimdi motoru alıyoruz ve içeri koyuyoruz. Güzel bir detay. Geldik, E'ye bastık. Ha, kaynak. Yaptık. Hop. Olmadı. Olmadı. Ha. Tamam. Üçüncü kaynağı da yaptık. E'ye bas diyor ve pencereleri yapacağız galiba. Şöyle pencerelerin üzerinden mouse'a basılı tutarak alıyoruz. Daha bu arabayla üçgen pencerenin ne alakası var? Şimdi tekerlekleri yerleştireceğiz galiba. Tak tak. Olmadı mı? Evet, son tekerlek. İlk arabanı yaptın diyor. Evet, yaptım abi. Sonraki. Teklif verenleri aracınızı ziyaret ederken izleyin ve arabalarınızı teklif verin. Arabalara teklif verecekler. Tüm teklifler toplandıktan sonra aracın üzerinde ünlem işareti görünecektir diyor. Artık arabanı satmak için kişiyi seçebilirsin. Daha yüksek tekliflere dikkat et. Daha riskli olma eğilimindedirler. Yani daha risklidirler diyor. Şunu alalım. Güzel bir paramızı aldık. Bu arada oyunda bir kod vardı. O kodu şuradan kullanacağız. Ama ilk bir çalışan almamız gerekiyormuş galiba. Ücretsiz, tamam. Eyvallah. Ha, burada araç alıp yarışlarda kullanabilirsin diyor. Öğretmem gerekenleri öğrettim. Görüşürüz dedi. Ve şuraya hemen kod şöyleydi galiba.
Böyle miydi? Ve evet, direkt 50.000 parayla oyuna başlamış olduk. Hemen bu arada şunu hop götürelim. Şunu da götürelim. Şunu götürelim. Benim amacım her şeyi olabildiğince seriye bağlamak olacak. Hop şöyle hemen bu arada yükseltmelere geldik de burası değilmiş. Arabalar değil, kodlar değil, ayarlar değil, pilot için mi? Neresi? Dayı orası neresi ya? Oyunun arayüzü çok karışık olmuş. Ha, bu pilota ışınlıyormuş direkt. Mesela ben işime yeni çalışanı nasıl alacağım? Bunu bilmiyorum ki ben daha. Neyse şunları koyalım. Ha şöyle. 18K, 30K. Tamam. İki tane daha işçi ekledik oraya. Hemen şurada burayı artık biz yapıyoruz. Tamam. Şu kaynak işçisi lazım. Gerçekten bayağı sıkıcı bir iş çünkü kaynak yapmak. Hemen geldi. E'ye basalım. Ve evet. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Olmadı mı? Ve tamam. Oldu. Teklifler gelir birazdan. Bizimkiler de yenisini yapmaya başlasın diyeceğim. Hiç cam yokmuş. Ve başladılar, hemen metalimizi ekleyelim. Ve bu arada teklifler toplanmış. Şu şeyi de doldurup bir tekliflere gidelim. Hemen bunlar işini bitirdi. Şu iş bende hemen olmadı. Olmadı. Ve tamam. Bu sefer araba yeşil. Hemen şöyle üçgen cam ne alakaysa artık. Her neyse.
Tak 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 tak. Tamam. Bu arabayı da tamamladık. Hemen şunun tekliflerine bir bakalım. 6600. Hadi bakalım. Süre dolacak mı artık? Az hızlı imzala sözleşmeyi be, hadi ya. Bu arada bunlar yeniden buraya getirmiş. Yapalım kaynağını. Hop, tamamdır. Şimdi camını keselim. Ve kestik. Bu arada katılacağım hemen. Bu arada katılmadım. Bir sonrakine katılacağım. Katılamadım daha doğrusu. Ve evet. Teklifi kabul et. Bu arada ünlemlilerin bizi kazıklama ihtimali var. Ama bu ihtimal oyunda oldukça düşükmüş. Yani öyle diyorlar. Şöyle hemen 44.000 olsun, yeni bir çalışan daha alacağız. Ve şu uzun süren kaynak işinden kurtulacağız. Gerçekten iyi olacak. Hop. Olmadı. Bu son kez kaynak yapışım olabilir bu arada. Onda da yapamadık zaten. Hah, tamam. Şimdi cam kesiyoruz. Abi gerçekten azıcık da arabayla alakalı camları kestirseydiniz güzel olabilirdi. Ve diğerine bu araba daha bitmeden keşke başlasalar. Sonuçta onların görevi bitti. Yenisine başlayabilmeliler. Ve tamamdır. Bunun için de teklifler gelmiş. Kabul edelim. Hemen. Ve yeni yükseltmemiz gelecek. Aa, hızlı koşma varmış. Çok iyi. Ha tamam, iş bana gelmemiş. Hemen şuraya malzeme ekleme yapalım o zaman. Ve malzemeleri ekleyelim. Ekledik. Ve iş bana düştü yeniden. Şöyle hemen.
Hızlıca E, E. Şöyle E'ye basıp gidip geleceğiz. Ve 7450'lik teklifi kabul ettik. Gökyüzünden bir hava damlası düşüyor. Ödül için bulan ilk kişi ol. Yani şöyle bir şey de gerek yok. Adamlar bizden hızlı olunca direkt alır. Gerek yok. Ve arkadaşlar galiba iki kod daha varmış. Hemen hala çalışıyor mu diye bakacağım. Bu iki kodun dışında bir iki kod daha var ama onları zaten her türlü expired olmuş yazıyor. Bu da expired. Bu da expired'dır o zaman. Evet, aynı şekilde. Ha, bu arada cam kesme bölümüne gelmiş araba. Hemen şöyle keselim. Hop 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 hop. Ve hemen bakalım. 7300'e sattık. Çok güzel. Şu anda 19.000 paramız var toplamda. Ve malzeme eklememiz gerek buraya. Diğer iş için 64.000 istiyor. Şöyle parça ekleyelim buraya. Ve 100 gemimiz gelmiş. Hemen şurada yükseltmelerden bir şeye bakacağım. Ve şunu yapacağım. Ve bir daha bunu yapacağım. Böylece hızlıca malzeme taşıyabileceğiz. Hop, şu yine alakasız bir şekilde üçgen cam kesiyoruz. Ve tamamdır. Şimdi hop hop. Ve evet, yeni arabayı aldık. Bu arada teklif gelmiş. Hemen şu 7500'e sattık. Çok güzel ilerliyoruz şu anda. Hemen şunlar görevlerini yaparken şöyle iki tane aldık. Bundan alabiliyor muymuşuz? Alıyormuşuz, gayet güzel. Hemen şöyle, tamam. İş bana geldi. Hızlıca bu sefer aşırı alakasız bir şekilde ama olsun. Hadi bakalım. Şöyle. Oyunda vallahi işçilerin tamamını almadığınız sürece durmayan bir temponuz var ve scamlenmedik. Çok güzel.
Ve bu arada hemen bir şunlara bakmak istiyorum. Ana! Ben şunu bir arttırsam gerçekten çok iyi olacak. Ben bu işi unuttum ya. Ben araba upgrade'lemeyi unuttum. Ha bu arada katıldım yarışa diyeceğim. Katılmış mıyım? Ve evet. Her türlü üçüncü olacağım için. Ve 3, 2, 1. Bas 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 bas. Geç şu adamı geç. Anam, adam bizim içimizden geçti. Şu anda çok kötü oldu o çarpma. Bu arada ben yarışın sonuna geleyim. O zaman görüşürüz. Çünkü yarış çok uzun sürecek gibi duruyor. Ve yarışı bitirdik galiba. Yok. Galiba daha iki şey tamamlamışız. Bir tane daha lazımmış galiba. Kaplumbağa gibi geliyoruz arkadan valla. Yavaş yavaş. Acaba para verecek mi? Para verirse işime yarayacak. Yoksa tamamen bir zaman kaybından ibaret olacak. Bitirdik galiba. Ve bitirdim. Yani az para ve az gem verse de sorun yok. Bir artık pilota dönelim. Heh, geldik. Burada tekliflerimiz var arabaya ve yeni arabayı yapmaya koyuluyoruz. Hop şöyle. Yani işimiz hiç bitmiyor abi bu oyunda. Hemen hop yerleştir. Yerleştir. Oyunda tek yaptığımız şey bu zaten. Evet, scamlenmedik bugün de. Güzel oldu. Ve evet arkadaşlar, yeni arabamızda da teklifler geldi. Hemen onlara da bakıyoruz. Evet, dolandırıldık. Para gitti. Ama o zaten önceki model arabalardandı. Şimdi yeni model arabamıza gelen teklife de bir bakıp videomuzu bitirelim en iyisi.
Hemen şu arabaya da tak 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 tak. Ve bitirdik. Bekliyoruz teklifleri. Şunları da alalım. Boşta kalmasın. Evet, para bitti. Ufak tefek şeyleri alırken para bitti. Evet kardeşim. Ne vereceksin? Ay, 10.000. Evet, dolandırılmadık. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye.